Bugün ne çekiyoruz anne?
Babanın arabasını kaçıracağız.
Oley!
Arkadaşlar şu anda saat tam gecenin 10'u.
Evet.
Baban içeride uyuyor.
Evet.
Uykuda.
Uyu. Ben dedim ki yani dedim gidelim akşam gezmesi yapalım dedim. Yok dedi.
Kar yağar belki.
Dışarıda karlar var.
Evet ben de dedim ki o zaman biz de arabayı kaçırırız.
Evet.
Kendi bilir yani, yatsın uyusun değil mi?
Evet. Bence de yani.
Yani.
Uyumasaydı.
Ama bir dakika, anahtar acaba burada mı Enes? Enes git ayakkabının üstüne bak. Yoksa kesin cebindedir. Ama gizlice onu almamız gerekecek. Biraz zor olacak öyleyse de.
Anne ben alırım.
Dur dur, ses yapmayın, tamam hadi. Dırın dırın dırın.
Yılan sessiz. Anne yılan sessizliğiyle gidelim.
Orada mı? Enes cebindedir yoksa.
Cebinde galiba.
O zaman oradan alalım, gel gel. Orada mı?
Yok.
Yok mu?
Diğer arabanın var, onunki yok.
Togun var, Ford'un yok mu? O zaman hadi hadi. Geç geç geç. Hadi Enes yavaş yavaş gidiyoruz Zeynep. Yürüyün Hiranur, sen de GoPro'yu koy oraya, tamam mı?
Açmayı unutma.
Çabuk çabuk. Derin derin.
Çok ses yapmayın.
Ay, Cookie rahat dur Cookie. Şımarma. Enes baban cebine bak. Evet evet. Ha, sen de ol. Ay, ay, ses yap lan. Ne? Gitme diyor. Sesimiz duymasın.
Açmam gerek.
Evet. Ay ne oldu lan? Hiranur ya.
Açayım mı?
Enes.
Alıyorum.
Hadi yavaş yavaş al. Cookie rahat dur sen de.
Sen nasıl alacağım?
Abi
Horlamaya başladı hala derin uykuda. Hemen duymuyor zaten derin uykudayken.
Yes.
Üstüne yatmış.
Ay kıpraşıyor. Anam götüm döndü. <laughs> Enes bir osturursan.
Vallahi ya hayatım kay.
Enes. Enes. <laughs> Kameradan ses geliyor Allah kahretsin. Şunu çabuk çabuk.
Ben de zaten.
Ses olak dedikçe her yerden bir ses çıkıyor ya.
Vallahi ya ben açmasam.
Allah. Ay. Ben de korktum. <laughs> Al şunu da al, al. Cookie. Koy bakayım uyanır. Uyanır ama. Onu da götürelim.
Bence de bu.
Uyandırır yoksa o da hemen bizi yakalar. Bak ya. Yalayacak şimdi, uyanacak ya. Geri geliyor. <laughs>
Nereye kokuyor?
Manyak. Kameraya. Kamerayı arada açalım da öyle koy. Ses yapacak şimdi. Yürü yürü. Enes çık çık çık. Açtın mı? Hadi getir koy, babanı çeksin. Geç geç geç. Oraya koy. Babanı görüyor mu? Biraz daha ileri götürsene, gözükmüyor. Öbür tarafa koy bence, oradan görür. Ha. Biraz geri ittir. Hadi gidiyoruz, gel gel gel. Başlat. Ananı ya. Kameraya dedim, sonuçta ben senin ananım yani. <laughs> Kız sus sana. Kız sus. Koş çabuk, koş koş yürü. Çocuklar sonunda kaçtık.
Evet.
O zaman hadi gidiyoruz.
Gidelim.
Cookie'yi de aldık, biraz üşüsün. Kuduruyor evde.
Evet ya.
Kuduruk oğlan, yürü.
Hep sıcak hep sıcak olmaz.
Cookie sen nereye gidiyorsun oğlum? Ha? Ha? Elime fazla yaklaşma elime. Artık geri git. Geri git azıcık. Git lan. Gidiyoruz.
Anne.
Asansördeyiz. Ha.
Bak.
Evet, Hiranur'un oyuncağı. Çok güzel. Değil mi Cookies? Değil mi Cookies? Zeynoş.
Anne kar yağıyor.
Hani?
Bak şu ışığa bak, gözüküyor biraz.
Oo, arkadaşlar azıcık yağmaya başladı.
Oha, burada köpek var.
Ay, köpek havlıyor.
Saat 10.30 arkadaşlar.
10.30 olmuş. Yarım saattir çıkmaya uğraşıyoruz. <laughs> Şimdi gidiyoruz arabaya. Yerlerde de var biraz zaten kar.
Evet aslında ilk adımda çıksaydık daha çok vardı.
Değil mi? Ha bak şu anda gözüküyor Zeynep. Senin üstüne karlar yağıyor. <laughs> Yürü hadi bakalım. Zeynep kartopu alıyor. <laughs> Hiranur'la kara oynuyorlar. <laughs> Cookie'yi arabaya atıyoruz. Cookie titremeye başlıyor hemen dışarı çıkar çıkmaz.
Kar değil, buz oynuyoruz.
Buz mu?
Al.
Ya, aha, neyse. Hadi giriyoruz arabaya. O zaman dışarı çıktığımıza göre biraz oynayın, ondan sonra binelim canım.
Bence de.
Elindeki poşette koy istersen.
Allah.
<laughs> Hiranur ya. Surat yok, hayır. Of, yavaş atın Enes. Anam bana atıyor. <laughs> Bana atmayın.
Kar çıkmaz kafama yedim abi, şaka mı? Anne tut şu poşeti, Allah sinirlendim.
İçeriye arabaya koy dedim. Ön koltuğa koy. Cookies ne yapıyor Cookies arabada? Gözükmüyor da. <laughs>
Ya bana atıyor herkes ya.
Ya niye Zeynep atıyorsunuz hepiniz ya?
Küçük bunlar var.
Bak çıldırttınız.
Hemen bunlar ayak kardeşi servet ediyor.
<laughs>
Bunu da bana attı.
Hiranur. Aa bak burada daha çok varmış.
Evet burada daha çok varmış. Ben arkadan almaya çalışıyorum.
Ya bize gece gece dışarı çıkmayın dedi. Biz çıktık arkadaşlar.
Oha oğlum.
Kürküm.
Bana mı atıyorsun?
Kürküm de burada bonus gibi gözüküyor şuna bak kocaman gölgesi. Hiranur.
İyi mi?
Hiranur üşümüyorsun değil mi?
Ellerim titriyor.
Ellerimi titriyor.
Harbiden gideyim.
Ya aslında şey almayı unuttuk eldiven, aklımıza gelmedi. Anahtarı alıp kaçacağız diye, değil mi? Üşüdüyseniz hadi binin Hiranur. Hadi bin de kaçalım gidelim ya. Baban uyanırsa şimdi Aynur Aynur hepimizi sayıklar. <gasps> Zeynep ne yaptın? Koyna doldu. Kaldır kafanı, kaldır bakayım alayım dur. Kız ne yaptınız ya? Sizin oynayacağınız. <laughs> Dur yavaş düşersin. <laughs> İçini temizleyelim dur. Bakayım bakayım. Ay çenesine menesine. Tamam tamam çıktı çıktı. Fermuarını çek. Hadi kız oradan üşürsün öyle çıkartma. Yok yok. Fermuarını çek hadi. Bak bak. Sen ne yaptın? Hiroş'a diyordun bana atma diye. Kendin gittin attın.
Oh içim ya.
<laughs> Yavaş düşersiniz. Bu ışıklar da burada güzel oldu. Gece gece aydınlanıyor binamızın önü. Hiranur artık çok şımardınız. Hadi arabaya. Hadi gidiyoruz. Hadi. Üşüyorum. Zeynep şunun içine bir bak bakayım neresinde var. Bırak da ellerini sürtmedi.
Yok ki oğlum abartma. Önünü kapatırsın.
İçinde var mı?
Yok.
Elini koy da bak. Çok doyma da.
Yok yalnız. Ya yok yok valla abartıyor.
Tamam yokmuş, hadi bin bin. Abi şimdi arabayı çalıştırsın ısınırsın, yürü. <laughs> Bu senin için atana kadar susmaz artık. <laughs> Başına iş açtın. Aç aç. <laughs> Ya Hiranur abartma ya. Ortada bir şey yok. <laughs>
Atıyorsan at artık.
At hadi at, şımarma ya.
Oğlum atıyor ya.
Kızım o senin içine atmadı ki ya.
Oo, iyi uyumuşum ha. Aynur. Enes.
Attı rahatladı mı? Bak gene attı ya.
Ya ya Rab.
Geç arabaya geçsin, koş koş kurtulamayacaksın yoksa geç arabaya. Susmayacak durmayacak.
Şunu bineyim mi?
Öne mi bineceksin? Tamam neyse öne bir kavga ediyorsunuz bin.
Allah'ım.
<laughs>
Gerçekten çıldırmak üzere.
Git öbür taraftan biniyor, ben buradan bineyim. Ha, oradan bin ya da. <laughs> Cookie gelme dur. Ay, hay şükür bindik artık yani. Cookie biz gelince sevindin mi? Ha? Dişleri birbirine mi çarpıyor bunun?
Bilmem, görmedim.
<laughs> Cookies. Cookies. Heh, oturdu. Ay arkadaşlar bugün bir kudurdu, bir kudurdu, bir kudurdu değil mi Zeynep?
Beni iki kere ısırmaya çalıştı.
Ablam gibi.
Isırmaya çalıştı sürekli bizi.
Evet.
Ablam gibi.
Bu kız sürekli bana laf atmak zorunda mı?
Evet.
Sen sürekli ablanla uğraşmak zorunda mısın?
O da benim koynuma sokmasaydı o zaman.
Ben sen koynuna sokmasam bile sen zaten benimle uğraşıyordun.
Otlacının içine girdi.
Abartma.
Girdi.
Tamam.
Girmiş olabilir çünkü bayağı atmıştın.
Ok. Bu da dönmeseydi.
Şoför bey.
Ben de
Bana bir dön bakayım, şapkandan yüzünü göremiyoruz. Nereye gidiyoruz?
daha gezelim ya, gidelim.
Nereye gidelim Zeynep?
Tabii ki.
Kadıköy mü bu saatte?
Kar da güzel yağıyor.
<laughs> Başladın mı? Hiç gözükmüyor ki camda buhardan. Şu buharı bir şey yapsan da görsek.
Kar
Sabaha kadar devam et.
Değil mi?
küçük yağıyor ama susuz yağıyor anne.
Siliciyi çalıştırdık.
Susuz mu?
Ha.
Ha, gündüz sulu kar yağıyordu. Belki tutar mı?
İşte bu tutacak kar yağıyor bence.
İnşallah.
Abim lafı koydu.
Yani kaç gündür hep tutacak tutacak, bu tarafa bir türlü tutacak kar yağmadı yani.
<laughs> Hep öbür tarafa yani.
Meteoroloji tutturamıyorsun. <laughs>
Ama bu sefer tuttururlar galiba. İnşallah yani.
Yani karşıda tutmuş da bu tarafta hiç tutmadı.
E burada da tutuyor.
Burada yağmamıştı bile adam akıllı.
Abi ışıkları yapsana, ışıkları.
Azıcık, azıcık bir şey yani. Nereye gitsek ya? Bilmiyorum ki. Arabayı aldık çıktık.
Üst sokağa gidelim.
Üç sokağa mı gidelim?
Benim Kadıköy'den şey yapış şekli.
<laughs>
<laughs> Ne kadar komik bir insanım ya.
Üç sokakta ne var?
Bilmiyorum, üst sokakta hiçbir şey yok. Anne ne getirdin ayol?
Vallahi ne bileyim Zeynep, gece uzun olduğu için biraz bir şeyler koydum içine. Cookie
Cookie'cim sen değil, ben de
Anne ben oradan oyuncak da ekledim.
senden önce atlıyor. Oyuncak da mı ekledin? Bak bak bak.
Bak biri de bu.
Biri de o mu?
50. kere falan göster herhalde.
<laughs> Aynen 50. kere falan gösterdi.
Seviyorum çünkü.
Böyle.
Abası var.
İki tane kek koymuşum.
Evet, sonra bir tane böyle çikolata.
O çikolata da gidip gidip geliyor. Kimse yemiyor bir türlü.
Bir tane daha çikolata, bunu beğendim.
Ver onu ver.
Cookie bir uzaklaş.
Cookie.
O kar.
<laughs> Cookie var ya arkadaşlar ne yapıyor?
Anne kar hızlandı.
Cipis.
Geçen de gitsen mutfakta poşette böyle yerde duruyordu. Cipsi almış ağzıyla pıt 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 geliyor içeriye. <laughs> Ay çok komikti ya. Değil mi Cookie?
Gofret var birkaç tane.
Dızlamış poşetten cipsi.
Anne kar çok güzel yağıyor.
Evet çok
Bir tane böyle bir şey.
Hızlı hızlı.
pizza kraker güzel oluyor. Hani bakayım.
Bak.
O sesi de geliyor da çok da belli olmuyor buradan ama yağıyor yani arkadaşlar.
Evet.
Cookie öf.
Oha, biz eve geri gidene kadar kar tutar mı?
Üstümü niye yalıyorsun? Tutar mı acaba? Enes karılandı ya.
Şüpheli.
Sabaha kadar yağacakmış.
Sabaha kadar bakalım yağacak mı yağmayacak mı, ne olacak?
Sıcak.
O zaman sabaha kadar arabadayız.
Oyuncak yok mu?
Oley!
Oyuncak da vardı orada Zeynep.
Oyuncakları göster. Bir tanesini gösterdim.
Ne gösterdim?
Oyuncakları ben beğenmedim bu arada. Bu ne ya?
Niniş.
Çıplak.
Hayvanlar çıplak oluyor ya.
Senin gibi.
Tüyleri var onların. <laughs>
Bu da çıplak.
Hayır, tüyleri var.
Evet, tüyü var.
Onun da tüyü var.
Susacağım. Bunlardan var.
Evet, Hiroş'un minişleri. Acaba baban ne yapıyor evde, fark etti mi bizi ya Zeynep?
Bir tane de bundan var.
Hadi gidelim artık ya.
Bilmiyorum ki ya.
Nereye gidelim, hadi yürü.
Hadi ben sürüyorum artık.
Sür artık, gidelim biraz.
Sıkıldım.
Of. Oh. Hayır. Enes. Aynur. Niye kimse yok ya? Ah. Anahtar. Arabamın anahtarı nerede? Aynur. Dediğini yaptın herhalde ya. Ah.
Ben
Şoför bey bizi götürüyor. Koki, Koki.
bunu arıyor.
Onu alırsa yer onu. Yalıyor baksana. Kokluyor, yalıyor.
Çalıştırdım anne.
Tamam. Koki, hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi gidelim mi oğlum?
Ay sırada.
Surata bak. Gözleri de kırmızı kırmızı çıkıyor. <laughs> Bak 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 bak. Şuna bir.
Gidiyorum.
Tamam git dedim ya.
Kemerimi bağlayamıyorum.
Kapıyı açsaydın, demir kapıyı. Değil mi Hiroş? Pıt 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 pıt.
Ben ayakkabılarımı çıkardım.
İyi yaptın. Yoksa bu tarafa dönemiyorsun. Değil mi? <laughs>
Ay babamın şapkası da burada kalmış.
Ha.
Yanına saçı bozuluyor.
Götürelim. Sabah takar.
Hadi saçına bak.
Saçında bir şey yok ki, ben yaptım saçlarını güzel.
Sol yeşil olan bak.
Bakayım sola, yukarı mı çıkmış? Ha, şapkasını örttük ki ondan biraz bozulmuş.
Anne o zaten öyleydi. Anne sen onu zaten öyle yaptın.
Gidiyoruz. Değil mi? Şoför bey, ay kar bayağı hızlanmış.
Evet, oha.
<gasps> Oha arkadaşlar, hemen şu karı bir göstermem lazım Enes.
Yuh.
Karı mı?
Karı.
Canım.
<laughs> Türkçe de her yöne gidiyor yani, ben ne yapayım? <laughs> Kar yani.
Oha ne güzel yağıyor.
Zeynep geliyor musun?
Çok iyi bir tutmam lazım.
Okey, tut da sen. Hiranur bakacak mısın? Bir inelim de bir bakalım hadi. Ay buradan da gözükmüyor. Arkadaşlar arabanın üstünü kaplamaya başladı. Işık da belli oluyor güzel güzel. Bunlar ne yapıyorlar? Işığı da kapattı. Bak kapattınız, gözükmüyorsunuz. Işığı aç. <laughs> Hiranur dur. Hiranur hemen aç aç. Gelecek misin?
Ayakkabımı giyemedim. Heh, giydim.
Ay kafan üşüyecek şimdi ya. Çıkmasa mıydın, çok soğuk.
Ya.
Tamam ört ört, ben de örteyim. Ay şapkama dolmuş.
Oha.
Anam Hiranur sana derken benim içime doldu. <laughs> Çok güzel.
Oha.
Şu kapıyı örteyim de arabaya dolmasın. <clears throat> Ay sen de karda oynamayı istiyordun ya. Değil mi? Ana Hiranur. Biz evin anahtarını almadık. Ne yapacağız?
Boş. Karda oynayalım.
Baban demeyecek mi şimdi bize eve almazsa? Bizi fark ederse eve de almaz. Hi hi hi.
<laughs>
Enes, evin anahtarını almayı unuttuk.
Ne yapacağız?
Kaldık burada sabaha kadar.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Ne?
Donarız.
Gidip şimdi zile bassak kapıyı açsa bize kızacak.
Donarız ama.
Ne yapacağız Zeynep? Arabanın içi sıcak da.
Abi ne güzel sıcak uyurum.
Sabaha kadar çalışacak.
Ama sabaha kadar çalışırsa o sıkıntı oluyor işte.
Harbiden patlarız.
<laughs>
<laughs> Bom.
Allah korusun. Ne güzel sıcak geldi burası. Dışarıda buz gibi.
Ya sıcak sıcak o.
Sen de kapıyı açsın, içeri soğuk soğuk geliyor.
Harbiden ya.
Cookie.
Anne bir de şu kapıyı yarım kapattın, korkuyorum ki.
Cookie. Cookie nasıl açsın gitsin onu. Neyse biz azıcık Hiroş'la kar oynayalım da gelelim.
Ben de oynayayım bari.
E ben?
Gel oyna o zaman hadi.
Anne.
Stop et de biraz oynayın gel.
Hadi gel.
Hiroş. Ay dur kız. <laughs> Dur bana atma, git abine at. Bir şey diyeceğim.
Atayım mı?
Şu fermuarını biraz daha iyice çek. Sonra kar attıkları zaman ağlama. Bırak bırak. Heh. Ellerinde dondu. Hani geliyordu, gelmiyor.
Geliyor.
Ha geliyor. Biraz kar oynayalım da. Ondan sonra da eve gidelim bari şimdi bu.
Abim geliyor.
Soğukta şimdi gidemeyeceğim bir yere. Değil mi? Sonuçta dışarı çıktık mı? Çıktık. Arabada mıyız? Arabadayız. Hiranur. Dur.
Ya sen getirme.
Ya getirsin azıcık hava alsın hayvanda ya.
Atacak anne.
Evet. <laughs> Aa, Hiranur abin atıyor. <laughs>
Aa.
Ay kafasına kafasına gidiyor. Neyse sırtına atın da. Enes bana atma ya.
Niye ya?
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Sonuçta siz oynayın canım, ben çocuk muyum? Zeynep. Bence şimdi bizim gidip eve girmeye çalışmamız lazım.
Bence de anne Cookie üşüdü, titriyor.
Titriyor. Hadi yürüyün. Enes eve girmeye çalışacağız şimdi, yürüyün.
Gidelim abi.
Zeyno, kapı görevini sana veriyorum canım.
Niye bana veriyor? Abim bassın.
Enes. Enes.
Ben de gidiyorum.
<laughs> Zeynep gidiyor bunlar.
Anne sen bas o zaman.
Oğlum nereye gidiyorsun? Gel kapıya. Ya adam açsın kapıyı sonra biz gelelim. Önce sana bir püskürsün. <laughs>
Olmaz.
Gel hadi gel.
Ben basarım ya ama bittiler.
Ha, Hiranur basıyormuş. Bas Hiranur, sen bas. Şuradan izleyelim biz, yürü lan. Nerede?
Yürü lan.
<laughs> Nereye kaçıyorsun? Zile bastın, niye kaçıyorsun? Şuraya saklanayım ben ya.
Ben gidiyorum.
O zaman Enes gitsin. Yürü. Sana çok kızmayabilir. Aha, açıyor kapıyı. Resul. <laughs>
Siz nereden gidiyorsunuz lan?
Var mı?
Ne?
Arabanı kaçırdık.
Ne?
Bir dünya masraf oldu ama. Duyuyor musun?
Hepsi gitmiş, Cookie de götürmüş.
Arabada bir dünya masraf var.
Nasıl?
Vallahi bilmiyorum, git bak.
Tekerlerini patlattık.
Şimdikten söyleyeyim de sonra bize kızma.
Tekerlerini patlattık.
Siz içeri bir geçin bakın. Geç.
Değil mi Enes Zeynep?
Bırak şunu, bırak şu telefonu da geç içeriye geç.
Geçiyorum geçiyorum ama git bak sen.
Sen bir geç, ben bakacağım, geç.
Sabah tamire gidebilirsin, değil mi?
Hadi hadi.
Değil mi Cookie? İçeri giriyoruz, dayak yiyeceğiz, yürüyün. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı,
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Anne, bisiklete binmek istiyorum.
Bisiklete mi binmek istiyorsun?
Evet anne ya, evet.
Sen ilk önce şu bisiklete binenlere bir bak bakalım.
Ay anne ya, o nasıl bisiklet?
Bak bak, bir de şuna bak.
Ay anne ya, o nasıl bisiklete bindi, düştü ayol. <laughs>
Dur dur, bir de şuna bak.
Ay anne ya, ben öyle başkasıyla bisiklete falan hiç binmem.
Hala bisiklete binmeyi düşünüyor musun?
Ay evet anne ya, düşe kalka öğrenir, bir şey olmaz.